D M V üç bin Judge fonksiyonu. Judge fonksiyonu ile belirlemiş olduğumuz bir durumda OK veya not OK durumunu alıp bunu da bir örneğin output'a veya haberleşme ile karşı tarafa iletmemiz mümkündür. Örneğin bir barkod elementi ekledik. Burada okuduğu değer bizim için OK durumu. Farklı bir değer okursa not OK versin şeklinde ayarladık. Judge kısmına girdiğimizde burada sağ altta bulunan Open Item menü içerisinden karşılaştıracağımız değerleri ekliyoruz. Barkod elementinden S T R kısmını artık buraya ekledik. Kaydettikten sonra bize şu değeri gördüğü esnada OK, farklı bir değer gördüğü esnada da not OK durumunu verecektir. Run modunu alıp sürekli fotoğraf çekme durumuna geçtik. Bakın bu değeri gördüğü anda burada Judge OK durumu veriyor. Farklı bir barkod gösterdiğimizde ise bunu okuyor ancak not OK durumunu bize vermekte. Tekrardan aynı değeri gösterelim. Doğru değer geldiği zaman da yine aynı şekilde OK durumunu alabiliyoruz. Bu şekilde Judge fonksiyonuyla OK veya not OK durumunu algılayıp bunu output'a veya haberleşme ile dışarı aktarmamız da mümkündür.